Evet, işten döndük. Bakın terfi aldık aslında bu arada. Kıyafetimiz değişti. Ee, şimdi yine geliyoruz ortaya. Böyle buraya. Ee, biz bizim o profesörler gelip geçiyor ya. Aslında profesörler gelip geçiyor. Bir dakika. Eve git, gelme. Gel eve hızlıca. Şöyle. Ee, profesörlerden şey birini davet edelim ya. Hiç mi böyle biriyle şey olmadı? Gel bakayım sen böyle bir buraya. Bizim eve.
Skizna Ploshi.
Hah, geldi. Tamam. Şimdi doktor hanım. Stranger Beast hakkında bir konuşabilir miyiz seninle? Flörtü bir durumda, görüyor musun? Şimdi bize şey yapman lazım.
Must
Senin. Ama nasıl çıkmıyor ya? Stories ne?
Yeah.
More choice.
Yes, happy I'm from.
Salut.
Yeah, class
Sen istediğimiz doktor değil misin?
Yakula Brugi. Playun Zaruga. Kasab. Oot, oot.
Doktor sen military personel diyor ya. Git sen eve.
Dua.
Şuradaki doktorlardan kim vardı? Malaki doktor mu acaba?
Fina.
Open profile deyince adult ne, ne olduğu belli değil ya.
Jongi.
Bu Roy, Roy kim? Open profile. Roy sanki doktordu. Bunu çağırayım. Bakayım. Look at the camera diyor. Buradaymış. Evet ya, çabuk. Bunu şey yap. Ee, bakın çıkmış. Hemen bakacağız ona. Hadi. Kırıtıyor resmen ya. Kadınla haşna fişne yapıyor şu an.
Uh-huh.
Ya göndersene onu evine.
Yibs. Oh.
Doktorun gelmesini bekliyormuşuz. Bu da yeni çıktı böyle.
Floof, Goff.
Uh-huh.
Yibs.
Oh, Gabahorn.
Evet.
Snow.
Yibs.
Mushka Garul.
Yibs.
Mushka Mipim.
Weeza Naro.
Hmm.
Bir şey diyor. Profile data diyor. Super filter.
Oh.
Mail mi?
Criffo.
Aşı mı?
Uh-huh.
Aşı mı yaptı bize? Ne yaptı?
Oh,
Bunlar ne?
me.
Ay, askeri şeylerimiz, madalyalarımız. Ee,
Zombo Skiba. Zuba.
olmadı mı?
Lava Zubi. <laughs>
Bumbra.
Aşı yapacağız. Biz mi yapacağız acaba aşıyı?
Urazap.
Reno.
Vaksin.
Yabasani.
Mail diyor. Bir şey diyor. Mail mi geldi?
Clevar.
Ee,
Zams. Ina.
Bafani Dawi. Moochie, Peachy. Yeah.
Hazmat suit.
Clem.
For filter ile.
Mm-hmm.
Şu an beynimin yandığı noktalardayım ben.
Blanche Farben. Duke Claby Punk.
Banyomda ne var?
Maypick Yambara.
Gördünüz mü banyomu?
Varudi Kampol.
Bu ne?
Oh.
Banyom bir şey sarmış.
Ooh. <laughs>
Evim de çok pislendi iyice. Aa! Aa! Lavabo deliğinden çıkmış. Sen bize şey yapmıyor musun ya?
Ah.
Aşı.
New Yep Fanoi? Mm-hmm. Prum Parspe.
Ha? Ha? Yok.
Zappin Quarjabin.
Oraya topladın.
Wissa Dib?
Bu ne zaman sekiz oldu?
Awuvine Zaffis. Lampima. Smurg Zukinik Zapiano Borp. Freenip. Shabini.
Benim aşıyım, aşı mı yapmam lazım?
Tebow. Gun.
<laughs> Simse. Rislik.
Ben anlamadım bu işi.
Gibaru. Naya
Ama bugün iyi bir uyku çekmesi lazım Sim'in.
That's all you be. Muscat tree.
Habire bir şeyler diyor.
Balachaba Flemos Calvo.
Analiz, spor kültürleri yeterli.
Yeah. Karens.
Filter, breathing filter. Benim o zaman hızlıca şeye gitmem lazım sanırım. Bize bir şey vermedi değil mi? Laboratuvara gitmem lazım. Yine laboratuvara geldim. Yine süremi hızlandırıyorum. Buraya go here diyorum. Aslında tamam, use card diyorum. Aa, burada bir şey vardı. Gitmiş. Nereye gitti? Buraya go here diyeyim. Bunu giyemiyor muyum hala? Core filterle kombine et diyor. Nasıl ya? Nasıl ama ya? Aa, bir dakika, bir şey çıktı. Profil data çıkmış. Ne demek o? Nasıl oraya bastım öyle ya? Bir şeyler yapacağım ama çözemiyorum da böyle var ya. Sıkıldım ama.
Huh.
Hadi bakayım şimdi ne yapmaya çalışıyoruz biz?
Uh.
Bence kültürümü araştırıyoruz şimdi. Profil data diyor ama ya. Profil data dediği acaba ne ki?
Uh. Upilat.
Bak al işte yine aynısı çıktı zaten.
E olay. Tamam bak orada diyor ki zaten diyor. Hani sporları analiz et diyor. Sonra herhangi bir kimyacı bunu craft etmesi için sor ve bu infection profile datayı ver diyor. Az öncekini demek ki biz verdik ona. Ee, şöyle yapacağım. Biraz ihtiyacım var. O zaman benim o datanın gelmesini mi beklemem gerekecek? Ee, buradan anlamadım ki biz buraya girince burası açılacak. Ha, use key card diyor. Bir kat aşağıya inmenin yolu. Orada iniyor. O da iniyor. Maşallah böyle. Habire neresi orası ya? Burada bir canavar var. Ay içim darlandı şu an. Neyle karşılaşacağımız belli. Ben e, suite'i giyemiyorum. Outfits mi diyeceğiz acaba? Onu deyince change outfit mesela. Menüde var mı böyle bir şey? Yok. Ama zaten onu bir şeylerle şey et diyor. March around ne demek? Gidiyor bir yerlere demek. Bir gitsin baksın bakalım neymiş olay. Ya bu ba baya baya evine gidiyor bence. Biraz hızlandırayım. Hiçbir şey yok. O zaman eve git. Yapacak bir şey yok. Bizim profesörden şey bekleyeceğiz, cevap. Bizim profesörden cevap bekleyeceğiz dedim. Tabii ki cevap bekleyeceğiz. Çünkü mail atacağım dedi yani adam da şimdi bize. Onun mailini beklememiz lazım. Yine e, sabah ettik. Ama neyse ki hileyle şöyle biraz arttırıyorum da böylelikle işe gideriz. Gerçi cuma cuma çalışıyor muyuz? Çalışıyormuşuz. Mail de ne zaman gelir Allah bilir şimdi. Burada yok böyle bir şey. Bak yine o canavar çıktı. Clean diye, clear diyeceğiz. Temizlik yapınca gidiyor, onu da temizliyor yani. Bunlardan da temizlik yapmamız lazım aslında. Neyse. Yapacak bir şeyimiz yok. Birazdan işe gitmeyi bekleyeceğiz. Şöyle oturalım bari. Dönüşte görüşelim, iş dönüşü. Resmen çok uzun bir bekleyişti. Yani işten dönmek ve bu arada bakın posta geldi. Şimdi mailime bakıyorum. Hemen inventory'mi de açıyorum. Bize profesör arkadaşımızdan bir şey gelmiş olması lazım. Craft edilmiş.
Bakıyorum. Evet, bir şey geldi. Bir dakika, bu başlık işte combine with hazmat suit diyor. Ay artık bir hazmatımız var. Ne weird. Ay çok şükür ya. Şimdi o zaman ne yapacağım? Şeye mi gideceğim? Laboratuvara mı gideceğim? Bir dakika. Ee, tamam, kayıt ediyor muyum diye baktım. Bir de bazen durduruyorum çünkü bekleyişlerde. Hemen laboratuvara gidiyorum. Şimdi laboratuvara geldim. Tekrardan şuraya. Ee, artık koşuyorum, yaşasın ya. Rock here diyor yani. Tamam, use key diyorum. Hemen. Sonra şurada artık buraya girebileceğim bence. Bu kapıya gelmem için onu, o kıyafeti giymem gerekiyor bence. Şunu bir giy diyorum. Tamam. O zaman şimdi gelebiliyor muyum buraya? Geldim vallahi. Use key card diyorum. Buraya girsem ölecektim demek ki ben. E tamam. Direkt bizzat aşağıya iniyor olması çok iyi değil mi böyle? Hatta bak bir kat daha iniyor. Geldik. Aa, yeniden bir laboratuvara geldik. Burayı göremiyorum burayı. Burada ne var? Bu ne Cohen, niye beni arıyorsun sen şimdi? Festival varmış. Adamın derdi festival. Ee, buralar ne? Bir şey var burada. Bir diyor. Roy, niye arıyorsunuz beni? Kötü bir şeyler döndüğü kesin. Burada hareketli bir şey var. Ee, bakayım ne yapmam lazım? Toksik koridordan geç. Open the final door'da ve gizli kapı. Bir dakika. Ee, buralardan bir şey yap, yapamadığıma göre o zaman buraya kadar gideceğim. Ama gidemiyorum. Şurada takıldım. Ramera, abi benim durumum kötü. Uyumadan hemen şunları bir yükselteyim ki bir görelim, değil mi? Hep şu telefonla oynaşıyorlar ya. Aha. Bu da ne? Bu da nedir? Milestone complete dedi. Bunu ne yapacağım? Hound tekmeliyordu. Fight Mother Plant with. Ne diyor? Bir, a, bir, bir ya da üç kişi lazımmış. Attempt to fight, attempt to communicate. Ben bir iletişim kurmayı deneyeyim bakayım. Ne olacak?
Bir şey olacağı yok. Ay daha da büyüdü. Bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor öyle? Kollara bak. Dans mı ediyor acaba benimle? İletişim kuruyor şu an. Olay. Ama yalnız şu alttaki şu görüntü çok iyi değil mi? Burada bir şey olacak mı? Bana bir şey verecek mi? Bu iletişim neticesinde. İkinci hıza gideyim bir. Yavaşlayayım. Bitti. Kapandı. E ne oldu peki? Alo, mother. Yükseldin mi? Düştün mü sen? Bir daha bir daha bir daha yapacağım. Şöyle. Burada bir kapı var ama burada bir küçük bir şey. Hadi az kaldı. Yeşil olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Güzellikle mi git diyoruz acaba? Çözemedim ki olayı. Ha, ask for fruit diyor. Bir dakika. Bir daha attempt to communicate diyeceğim. Bakayım yeşile dönecek miyiz? Meyve soruyoruz. Düşünebiliyor musun? Aa, gerçekten de yeşile döndük. Meyve sorunca bize bir şey verecek mi acaba? Ask for fruit diyeyim. Bakayım kötü oldum mu? Verdim bir şey. Yo, bir şey vermedi. Belki ileri seviyede fruit verir, meyve. Bakayım request gift diyeyim. Enerji mi? Bakayım. Aa, bana enerji verdi. Çok enteresan. Bunu ne zaman diyebilirim? Aa, günde bir diyor. Günde bir. Tüh. Yani bugün Saturday, o zaman Sunday'de tekrardan geleceğiz. E bizim seninle aramız iyi oldu. Kanka olduk biz. E sonra e bu da yo. Bir dakika. Vaccine diyor ya. Chemical analizlerde Secret Lab diyor. Bir şeyi analiz etmem lazım. Bir dakika. Aa, buraya gel. Used to infection scanner scan. He, o zaman şey yapayım tekrardan. Can here diyeyim. Egzersiz diyor ya. Ya bakayım o zaman buraya. Gel. Artık bitkiyi keşfettik biz.
Bunu, bunun için kaç tane lazım ki? beş spor ve Bizarre fruit. Bizarre fruit fruit'imiz dilim de dönmüyor ki. Burayı e, scan here diyeceğim. Bunları al, al, al. Alıyoruz. Şimdi ne diyoruz? Ha, create vaccine diyor ya. Aşı yapıyoruz bir de, görüyor musun? Şöyle ikinci hıza indireyim. üç simi durdur ve kurtar diyor. Ve defet diyor bu diyor Final Strangerville'den. Bu salgını defet diyor. Ee, çok tuvaleti geldi bizimkinin ama ben ona yardımda bulunuyorum. Ne oldu? Aşı yaptık mı? Aşı. Evet. Test experiment vaccine. Tanecik mi aşımız var şu an? Anlamadım ki. Ee, galiba bir. O zaman ben şimdi eve gidiyorum. Ee, bir sonraki bölümde de kaldığımız yerden yine devam edelim.